Arkadaşlar bugün deney yapıyoruz. Öncelikle suyumuzu döküyoruz. Sonra birazcık karabiber. Şöyle. Anne yeterli değil yalnız bu. Hepsini dökmem gerekiyor. Şu kadar. Sonralıkla elimize sabun döküyoruz. Eh, anne olmuyor bu. Olmuyor. Sen annem yapıyor. Yaptık. Şimdi karabiberin içine bastırıyoruz. Karabiberler sağa sola oluyor. Hani sağa sola hareket etti, etmiyor bunlar. Anne karabiber oldu. Anne biraz daha gerekli sanki. Anne karabiberi döktü ya bolca. O zaman bunu da bolca dökmen gerekiyor. Hadi ver. Ay. Kafam kırıldı. Arkadaşlar. Şimdi döküyoruz.
Ne oluyor?
Anne ya.